Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kuşlarımızı salacağız. Şu bangoları uçurmayı düşünüyorum yine. Dün uçurdum, bayağı uçtular arkadaşlar. Bayağı geç geldiler. Ben hani görmedim bile, nerelere gittiklerini görmüyorum. <laughs> Çatı olduğu için yani bayağı ufalıyorlar arkadaşlar kuşlar uçtuğun zaman. Küçücük gözüküyorlar. Orada da kuşlarımız kavga ediyor. Şu erkek kümeste söz sahibi olmaya çalışıyor. O yüzden bayağı bir kavga çıkıyor arkadaşlar. Şurada yavru var. Bakın yavru geliyor, geliyor, geliyor. Gel, gel. Gel bakalım, gel. Gel. Dışarı çıkmak istiyor, çıksın o. Şöyle. Arkadaşlar. Diğerleri de çıksınlar. Şöyle ben bir tane emanet kuş var arkadaşlar içlerinde kuşların. Kuşların içinde arkadaşlar bir tane emanet kuş var. Umarım kaçmaz. Kaçarsa da yapacak bir şey yok artık. Emanet bir kuş var. Kanadını bantladım ama güzel bantlayamadım. Şöyle yavruyu alayım ben. Şuraya koyayım da. Yerlere çıkana kadar dursun yüksekte biraz. Arkadaşlar. Yemim de bayağı az kalmış. Yemlik şurada. Arkadaşlar yemim bayağı bir az kaldı. O yüzden bugün gidip alacağım. Çuvalla alıyorum yemi ben. Çuvalla gidip yem alacağım bir yerden. Bakın arkadaşlar, emanet ettiğim kuş şu. Şu miski. Kanadını bantladım ama zannetmiyorum tutacağını ya. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar durum bu şekilde. Bizim şu kremin dişisi bayağı büyük dışkıladı. Muhtemelen yumurtlayacak arkadaşlar o yakında. Şu yavruyu da dışarı salayım ben. Şu aşağı indireyim. Hop. Aşağı indirdik onu da. Mangolar çıkmadı yalnız. Mangolar niye çıkmadı bilmiyorum. Şöyle bakayım. Şu şeylerde yumurta var mı diye de yok arkadaşlar. Bunlarda yumurta falan yok. Yumurtlamayacak sanırım. Şu üsttekiler. Üsttekilerin kümesi arkadaşlar bayağı bir şey yaptım. Şöyle bir temizledim dün. Güzelce. Güzelce temizledim arkadaşlar o kümesi. Sadece kazıyordum arkadaşlar kümesteki dışkıları. Şimdi suyla falan dezenfekte ettim, bayağı bir güzelce yıkadım. Deterjanla falan. İyi bari ya, şu miskinin kaçmaya pek hevesi yok. O yüzden iyi. Zaten onu birazdan içeri alırım. Şu bangolar çıksın, o içeride tek tek kalacak birazdan. İçeri sokacağım onu. Riske girmek istemiyorum çünkü değerli bir kuş arkadaşlar. Şu miski. Mangoları şöyle kovalayayım da çıksınlar onlar ya. İçeriden çıkacaklar yok yoksa. Benim sopam vardı şurada. Onunla kovalayalım arkadaşlar mangoları. Hop, şöyle yerden alayım şunu ben. Hı, çıktılar. Tamam. Mangolar çıktığına göre sıkıntı yok.
<clears throat> Arkadaşlar durumlar bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bayağı bir izlenme olmuş geçen attığım videoya. Dün attığım videoya bayağı bir izlenme olmuş. Teşekkürler arkadaşlar. Güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun yani arkadaşlar. Siz olmasanız zaten ben böyle videolar çekmek istemem. Sizden böyle olumlu cevaplar gelince, izlenmeler gelince ben de tabii şu beyazlar da canıma yetiyorlar ya. Bunları sahibine geri mi versem, ne yapsam diye düşünüyorum. Bir mesaj atacağım arkadaşlar. Bunları bana hediye gelmişti biliyorsunuz. Tekrar bir yazacağım. Geri isterse vereceğim arkadaşlar onları çünkü ne bileyim kümeste huzursuzluk veriyorlar. Şu yavrunun zaten bu şekilde olmasının sebebi oradaki o erkek arkadaşlar. Kuş çok kızgın, yavrusu var, yine bile bakın dişiyi rahat bırakmıyor. Yavrusu var yani, bir haftalık yavrusu var ama rahat bırakmıyor hayvanı. Şu erkeği içeri sokabilirsem kuşları uçuracağım. Çünkü bu erkek arkadaşlar yatık kuş yani, çok uçmuyor. Diğerlerinde çok fazla uçmasını engelleyecek. Şöyle. Ah. Yok ya, onların kümese falan gireceği yok sanırım. Bangolar giriyor, onlar girmiyor. <laughs> İşte arkadaşlar Mardin kuşu böyle uğraştırıyor insanı yani. Konduğu yerden kolay kolay kalkıp gelmiyor. Ne bileyim, çok da fazla böyle şey yapmıyorlar. Heybetli kuşlar yani şunlar bayağı. Bunlar gerçi hani yani uçan kuş değil normalde. Bunlar kostüm kuşlar arkadaşlar. Büyük şebap kuşlar bunlar. İri kasalılar. Yani normal düz beyaz değiller. Düz beyaz şeyler gibi değil arkadaşlar. Bunlar kostüm. Yarışmalar da düzenleniyor bunların ama bunlar hani o kadar da yarışacak statüde değiller. Ama gene de güzeller arkadaşlar yani. İrilikleri olsun, boyutları olsun falan güzeller. Renkleri de gayet güzel. Durum bu şekilde. Şu bangoları uçurayım ben ya. Diğerleri zaten çatının üstüne kondu herhalde. Şöyle arkadaşlar uçurayım şu bangoları ben bakalım. Uçsunlar. Şöyle bangoları uçuralım.
Bangolar uçtular gittiler. Nereye gittiler bilmiyorum. Şu tepede çok az bir kısmı gözüktü kuşların. Yükselirler birazdan. Bayağı yükselir onlar. Şuradalar bakın. Uçuyorlar. Hoşuma gidiyor arkadaşlar bangoların uçuşları ya. Ben seviyorum bangoları. Çünkü arkadaşlar kuşlar böyle düzen yani yan yana uçuyorlar. Dağılmıyorlar pek. Bir de bayağı uçuyorlar. Evin tarafına dönüyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. O yüzden de rahatlıkla inebiliyorlar eve. Hani bir oyun hüner sergilemedikleri için. Çatılı evlerde yani beslenmesi daha uygun arkadaşlar bango türü kuşların. Çatılı evde beslerseniz hani rahat rahat evine girip çıkar. Tabii normal çatısız evlerde de besleyebilirsiniz de yani çatısız evim olsa ben zaten oyun kuşu bakarım yani. Oyun kuşu baktım daha önce biliyorsunuz çok hani kaçıyorlar falan, zor geliyorlar. Yani kaçmıyorlar aslında, hani evlerini biliyorlar ama bir türlü inemedikleri için artık aç kalıyorlar. Bir tane bir kuşum vardı benim. Yani şuradan şuraya konamıyordu hayvan ya. Şu çatıdan şuraya inemiyordu oyundan. Aç kaldı yani. Kuş artık bana inmedi, gitti başka bir kuşçuya indi açlıktan. Artık ona esir oldu. Yapacak bir şey yok. <coughs> Angola yalnız hala uçuyorlar arkadaşlar. Nerelere gittiler hiçbir bilgim yok. Hala uçuyorlar. Bakalım görebilecek miyiz? Yok ya. Gözükmez onlar. Bir gidiyorlar arkadaşlar, bir daha yoklar yani kuşlar piyasada. Şu bizim krem de uçtu. Heh, kremi görünce zaten onlar onun yanına geldi hemen bangolarda. Şurada bakın uçuyorlar. Bangolar uçsunlar. Bangolar uçsunlar. Şu yemliği ben aşağı indireyim. Yem yesin hayvanlar. Karınları aç. Heh, beyaz erkek geldi. Bu şeyler benim az önce uçmuyor dediğim kuşlar arkadaşlar bunlar. Cidden uçmuyorlar yani, fazla uçmuyorlar. Şu dişi uçuyor arkadaşlar, güzel. Şu bol paçalı dişi var bir tane şurada görüyorsunuz. Bak şimdi yere inecek, yere daha güzel belli olur. Bu uçuyor arkadaşlar. İyi uçuyor yani kuş. Şöyle yemliği koyayım da yesin hayvanlar rahat rahat. Şu beyaz erkek müsaade etsin de şu yavru biraz yem yesin ya. Beyaz erkeğe izin vermeyeceğim şey yapmasına, bu tarafa gelmesine. Yavru yoksa rahat rahat yem yemiyor. Yavruyu dövüyor arkadaşlar. Yavru yemesin. Şu hünkârları da salayım ben. Şunları da salalım. Bunlar da çıksınlar. Yem almaya gideyim daha sonra arkadaşlar. Şu videoyu sonlandırıp yem almaya gideceğim.
Ay, ay. Ben o bir çuval yem yani 20 kilo civarı yem sanırım arkadaşlar o bir çuval dediğim yem. 20 kilo civarı yem bir ay yetiyor arkadaşlar rahatlıkla. Yani bir çuval alacağım. Ekstra şu siyah çekirdekler var. Onlardan ekletiyorum arkadaşlar üstüne ben. Kuşlar bayağı seviyorlar. Şu arkadaşın emaneti olan kuş çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor yukarıya. İyi bari. Düzgün bantlamışım demek ki. Ya bantım yoktu arkadaşlar. Şurada koli bandı var. Onun ikiye böldüm. O şekilde bantladım. Hani genişlik olarak ikiye böldüm. Öyle bantladım. Biraz ince oldu. Ama direkt bantlasam da hani şey yapmadan bantlasam da kalın oluyor. O yüzden arkadaşlar ben de ikiye böldüm. Şunların şurada taşlıkları vardı. Şu taşlığı ben yere koyayım. Taş isteyen taşla yesin arkadaşlar. Şöyle koyayım. Arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bangolar hala uçuyorlar. Bangolar nerede hiç bilgim yok. Yine gelirler. O yüzden o bangoları seviyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda sadece bango türü kuşlar besleyeceğim. Yavaş yavaş azaltmaya çalışıyorum işte kuşlar arkadaşlar. Yani Mardinleri elden çıkarmaya çalışıyorum. O beyazları da işte dediğim gibi sahibine geri vermeyi teklif edeceğim. Bakalım inşallah kabul eder. Ve geri vereyim onu ben. Ya gerçi yavruları var. Yavruya bakarlar mı yerde değişince bilmiyorum ama şurada bir yavru var arkadaşlar. Bakın bir tane yavrusu var. Şöyle göstereyim. Şuradan gözüküyor bakın kafası. Orada bir tane yavruları var. İnşallah yerleri değişirse yavruya bakarlar. Bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yakında tekrar bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz ben çekiliş yapıyorum ara ara. Çünkü kuşlar fazlalaştı yine. Kendi kuşlarımla yaparım muhtemelen. Şu kremleri yapabilirim. Şurada yavrusu olan bir krem var mesela. Şurada görüyorsunuz. Onların yavruları bunlar. Böyle yavrular veriyorlar bakın. Şöyle yani çok güzel kuşlar yani bakın. Böyle bir yavru var. Kendileri pek bir şeye benzemiyor. Niye öyle? Normalde bu kuşlar gayet iyilerdi. Ama arkadaşlar ben bunları yağlı yemle besliyordum ve yemliğim benim leğende, hani bilerek yemlik şey olmasın diye leğende koymuştum. Onlar içine girmişler leğenin. Böyle pislendiler, bir daha da temizlenemediler adam akıllı. Yağlı yani şu an bunların tüyleri. Yağlı olduğu için kir tutmuş, arınmıyor arkadaşlar. Ne kadar yıkasam da arınmadı hayvanlar. Bu yüzden böyleler. Ama güzeller yani normalde. Yani yavrulardan zaten belli oluyor bakın. Bu şekilde arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.